Herkese merhaba, ben Şeyda. üç D Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere J M Studio programını tanıtacağım. Bu program, üç D Maker Pro tarayıcılarını kullanabilmek için kullanılan bir araç. Bugün J M Studio'nun nasıl kullanılacağını adım adım göstereceğim. Arayüzünü sizlere tanıtacak ve her komutun ne işe yaradığını tarama üzerinden açıklayacağım. J M Studio'nun sunduğu kolaylıkla tarayıcılarımızı daha verimli bir şekilde kullanmayı öğreneceksiniz. Şimdi J M Studio'nun dünyasına birlikte göz atalım. İyi seyirler. Eğer bir üç D Maker Pro markasına ait tarayıcınız varsa ilk yapmanız gereken şey J M Meta sitesine gidip J M Studio programını indirmek olmalı. Bunun için J M Meta sitesinin Support bölümüne giriş yapın, ardından Download seçeneğine tıklayarak J M Studio'yu cihazınıza uygun olan linkten en güncel sürümünü indirin. Programı kurdurduktan sonra açın. Sizi bir ekran karşılayacak. Bu ekranda Start Scanning ve Edit Mode olmak üzere iki seçenek var. Eğer ilk kez tarama yapacaksanız veya yeni bir taramaya başlayacaksanız Start Scanning'e tıklayın. Yapmış olduğunuz tarama üzerinden düzenleme yapacaksanız Edit Mode'a tıklamanız gerekiyor. Biz Start Scanning seçeneğini kullanıyoruz. Eğer bağlantı kablolarını doğru şekilde bağladıysanız sizi tarama ekranı karşılayacak. Eğer tarayacağınız nesneyi ekranda göremiyorsanız kabloları kontrol edip ekranın sol üst kısmında bulunan bağlantı simgesine tıklayarak cihazı aktifleştirebilirsiniz. Ben bu video için çok eksenli döner tablosuyla beraber Sihirli ile tarama yapmayı tercih ettim. Ekranın üst kısmında üç farklı alan bulunuyor. Easy Scan, Table Scan ve Edit Mode. Çok eksenli döner tablo kullanacak arkadaşlar burayı dikkatlice dinlesin. Tablosu kullandığımız için Table Scan modunu seçmiyoruz. Çünkü çok eksenli döner tablo Easy Scan modunda çalışıyor. Eğer tarayıcının kendi standart tablasını kullanacaksanız Table Scan'i seçebilirsiniz. Tarama üzerinde düzenleme yapmak istiyorsanız Edit modu seçin. Cihazı elimde tutarak tarama yapmak istiyorum derseniz yine Easy Scan kısmına gelmelisiniz. Taramaya başlamadan önce ekranın sağ kısmına bakalım. Burada bizi Highlights bölümü karşılıyor. Burada parlaklığı, hassaslığı, tarama kalitesini ve tarama modunu yönetebilirsiniz. Yine ekranın sağ üst kısmında bulunan ön izleme penceresinden bakarak parlaklığı ayarlayabilirsiniz. Ekranın karanlık ya da çok kırmızı olmasını istemiyoruz. Ön izlemede yeterince iyi gözükecek şekilde ayarlayın. Hassasiyet genelde orta kısımda oluyor. Biz bunu azaltıp arttırabiliriz. Hassasiyeti arttırmak tarama kalitesini iyileştirebilir ancak tarama hızını yavaşlatacaktır. Tarama kalitesinde normal ve iyi seçeneği var. Biz genelde fine kullanıyoruz.
Tarama modunda ise geometri ve texture seçenekleri var. Eğer nesnenin rengi ve deseni lazımsa texture modunda tarayabilirsiniz. Sol kısımda ise Axial Length bölümü var. Bu bölümde mesafeyi görebiliyorsunuz. Çok eksenli döner tabloda olduğumuz için mesafeye müdahale edemiyoruz. Ancak standart tabla ya da elde tarama yapsaydınız mesafenizin uzak mı yakın mı olduğunu bu ekranda takip edebilirdiniz. Son olarak sağ alt köşedeki Multi-Axis Turntable modunu aktifleştirmeniz gerekiyor. Multi-Axis Turntable butonunu da aktifleştirdikten sonra bizi ekranda üç seçenek karşılıyor. Horizontal, Vertical, Custom Curves. Horizontal otuz derecelerinde, Vertical kırk beş derecelerde, Custom Curves ise kendi girdiğiniz değerler arasında tarama yapıyor. Çok eksenli döner tabloyu aktifleştirdiğinizde tablo seçili olduğu açıda dönmeye başlayacak. Bu tablonun nasıl çalıştığını gösteriyor. Böylelikle taramaya başlamadan önce uygun açıyı seçebilirsiniz. Ben Horizontal'ı seçtim. Şimdi taramaya başlayabiliriz. Ben nesneyi iki farklı açıda tarayacağım. İlk taramayı yaparken nesneyi sırt üstü pozisyonda tutuyorum. Ama işte şöyle bir mesele var. Sırt kısmı tabloya tam oturduğu için tam bir tarama yapamıyorum. Bu yüzden ikinci bir taramaya ihtiyacım olacak ve bu kez nesnenin sırt kısmının daha iyi görünebileceği bir konuma yerleştireceğim. Taramayı başlatıyorum. Taramayı tamamladıktan sonra ekranda Append yani ekle ve Process, işle seçenekleri belirleyecek. Eğer ilk taramanızdan memnunsanız ve sizin için yeterliyse düzenlemeleri yapmak için Process seçeneğine girebilirsiniz. Ancak biz ikinci bir tarama yapacağımız için Append seçeneğini seçiyoruz. Nesnenin konumunu değiştiriyoruz. Taramayı yeniden başlatıyoruz. İkinci taramayı da tamamladık. Bu sefer ekranda Append ve Align yani birleştir seçenekleri var. Yani Append ile üçüncü bir taramayı başlatabilir veya taramanın yeterli olduğunu düşünüyorsanız Align ile verileri birleştirmeye başlayabilirsiniz.
Tarama yeterli ancak verileri birleştirmeden önce temizlememiz gerekiyor. Sağ altta yaptığımız taramalar gözüküyor. Düzenlemek istediğimizin yanındaki göz simgesine tıklayarak açıp kapatabiliyoruz. Açtığımızda ekrana geldiğini göreceksiniz. Ekranın sol tarafında bulunan bölüme bakıyoruz. Burada seçme kısmını görüyorsunuz. Bu bölüm alan seçimine yardımcı oluyor. Nesne üzerinde serbest, dikdörtgen, çokgen, daire ve nokta şeklinde alan seçebiliyorsunuz. Alan seçmek için C T R L tuşuna basılı tutarak mouse'un sol tuşunu basmamız gerekiyor. Program seçilen alanı pembe olarak gösteriyor. Şimdi bu komutları tek tek gösterelim. Dikdörtgene tıklayıp alan seçerken C T R L'yi basılı tutuyoruz. Mouse'un sol tuşuna basıyoruz ve istediğimiz alanı şu şekil seçiyoruz. O bize pembe olarak gösteriyor. Sağ klik yapıyorum. Burada da bizi bazı seçenekler karşılıyor. Bunlara da birazdan bakacağız. Çokgeni seçtiğimde yine C T R L'ye basılı tutarak istediğim şekilde alan seçebiliyorum. Yuvarlak seçtiğimde bu şekilde alan seçebiliyorum. Noktada ise biraz yaklaştırarak göstermem gerekiyor. Şu şekilde taramanın datasının üzerindeki noktaları seçebiliyorum. Kısaca ne işe yaradıklarını göstermek istiyorum. Select All ile bütün parçayı seçebilir. Reverse Selection ile seçtiğiniz bölümün tersini seçebilir. Boundary Selection ile sınır belirleyebilir. Plane Selection ile düzlem seçebilir. Clear Selection ile seçtiğiniz alanı temizleyebilirsiniz. Ayrıca mouse'un sol tuşuna basarak parçayı döndürebilir, sağ tuşuna basarak parçayı taşıyabilir, orta tekerleğe basarak parçayı uzaklaştırıp yakınlaştırabilirsiniz. Şimdi dataları ayrı ayrı temizleyelim. Dataları temizledikten sonra aktifleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi farklı konumdalar. Bunları birleştirmemiz lazım. Bunun için Align bölümüne giriyoruz. Bize iki seçenek karşılıyor. Otomatik ve manuel. Otomatik birleştirme adından da anlaşılacağı üzere program tarafından birleştiriliyor. Manuelde ise şu şekilde iki datanın ortak yerlerinden noktalar seçmeniz gerekiyor.
Ben otomatik başarısız olursa manuel birleştirmeyi tercih ediyorum. Birleştirme sonucu hazır. Scan bir ve Scan ikinin birleştirmesi. Eğer bunları tek bir scan'de birleştirmek istiyorsam burayı aktifleştirebilirim. Ama scanler ayrı ayrı kalsın istiyorsam burayı kapatmam gerekiyor. OK diyerek birleştirmeyi kabul ediyorum. Şimdi Scan bir ve Scan iki tek bir scan altında buluştu. Scan üçü aktifleştiriyorum ve yine Align diyorum. Birleştirme işleminizin başarılı olduğunu düşünüyorsanız OK diyerek Process yani işlem bölümüne geçiş yapabilirsiniz. Başarısız ise Return diyerek tekrar deneyebilirsiniz. İşlem kısmına girmeden önce datayı bir kez daha temizliyorum. Process kısmında bazı seçenekler mevcut. Fusion. Bu işlem çeşitli üç D tarama yöntemleriyle elde edilen verilerin bir araya getirilmesini ve uyumlu bir şekilde birleşmesini sağlıyor. Remove Noises. Tarama sırasında elde edilen verilerdeki gürültüyü veya istenmeyen parazitleri temizlemek için kullanılıyor. Bu işlem tarama sonuçlarını daha temiz ve net hale getirerek sonuçların kalitesini arttırıyor ve daha doğru bir model elde etmeyi sağlıyor. Repair Gaps. Bu komut tarama veya model oluşturma sırasında oluşan boşlukları veya eksik parçaları otomatik olarak tespit ediyor ve boşlukları kapatıyor. Bu işlem modelin bütünlüğünü sağlıyor. Eksik veya bozuk bölgelerin tamamlanmasını sağlayarak daha kusursuz bir model elde etmeyi amaçlıyor. Simplify. Bu komut karmaşık ve ayrıntılı üç D modellerdeki gereksiz detayları azaltarak modelin basitleşmesini sağlıyor. Bu işlem modelin dosya boyutunu azaltabilir ve işlemciyi daha az yorarak performansı arttırabilir. Ayrıca daha temiz ve düzenli bir görünüm elde edilmesine de yardımcı olabilir. Burada belli bir sayı aralığı görüyorsunuz. Bu sayıları arttırıp azaltarak tarama kalitenizi değiştirebilirsiniz. En aza indirdiğinizde üçgenlerin daha az olduğunu, en sona getirdiğinizde datayı oluşturan üçgenlerin daha net göründüğünü fark edeceksiniz.
Texture Mapping. Bu özellik taranan nesnenin yüzeyine bir doku veya desen uygulamak için kullanılıyor. Bu nesnenin daha gerçekçi ve detaylı görünmesini sağlıyor. Bizim için bu kısmı aktifleştirmeye bu taramada gerek yok. Bu seçeneklerden uygulamak istediklerimizi seçiyoruz ve Process diyoruz. Kayıt için adı giriyorum. Apply diyorum. Proje kaydediliyor. Dosyayı kaydettikten sonra bizi yine bir ekran karşılıyor. Burada da bazı ayarlar mevcut. Refinement yani iyileştirme kısmında datayı işleme sokmadan önce Generic ve Advanced seçeneklerinden birini seçmeniz gerekiyor. Genel bir ayarda tarayacaksanız iyileştirmeyi düşük, orta ve yüksek seviyede seçebiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlarda ise yine bazı seçenekler var. Resolution, çözünürlük. üç D tarama işlemlerinde detayların ne kadar net ve keskin bir şekilde görüneceğini belirleyen bir ölçüm. Daha yüksek çözünürlük daha fazla detayı yakalamak için kullanılırken daha düşük çözünürlük daha genel ve pürüzsüz sonuçlar sağlıyor. Samples per node ayarı, üç D tarayıcıda her bir tarama noktasındaki örnekleme sayısını kontrol ediyor. Bu taranan nesnenin detay seviyesini belirliyor. Daha yüksek örnekleme sayısı, daha yüksek detay ve daha yüksek tarama süresi anlamına geliyor. Trim value yani kesme değeri, üç D tarama sırasında elde edilen veri setindeki gereksiz gürültüyü azaltmak için kullanılan bir ayar parametresi. Isolated Rate, e, izole edilmiş oran diye geçiyor. üç D tarama sırasında algılanan nesnelerin ne kadar düzgün ve bağlantılı olduğunu belirleyen bir ölçüm. Bu değerleri değiştirerek istediğiniz tarama sonucunu elde edebilirsiniz. Ben genel ayarlarda orta seviyede bir iyileştirme yapacağım. Bunu seçtikten sonra Apply diyorum. İşlem uzunluğu dataya bağlı olarak değişebiliyor. Tarama sonucumuz hazır. Ekranın sağ alt kısmında ise içeri dosya atabilir. Dosyanızı S T L, O B J veya P L formatında dışarı aktarabilir. Seçtiğinizi kopyalayabilir ve yine seçtiğinizi silebilirsiniz. Ee, şimdi bir de ekranın sol kısmında bulunan bazı komutlardan bahsetmek istiyorum. Burada cetvel simgesi göreceksiniz. Üç tane seçeneği var. Bir tanesinde bir yerden bir yere olan mesafeyi ölçebiliyorsunuz.
Diğerinde alan ölçümü yapabiliyorsunuz. Diğerinde ise hacim ölçümü yapabiliyorsunuz. Eğer datada silmek istediğiniz bir yer varsa, örneğin ben şuradaki örneğin ben şuradaki çıkıntıyı silmek istiyorum. Burayı seçiyorum ve şuradaki çöp kovası simgesine basıyorum. Burada oluşan boşlukları isterseniz tekrar Repair Gaps diyerek, isterseniz başka bir programda doldurabilirsiniz. Son olarak hızlıca üst menüden bahsetmek istiyorum. File kısmından yeni proje açabilir, daha önce yapmış olduğunuz projeyi açabilir, yakın zamanda açılan projelere göz atabilir, projenizi kaydedebilir, farklı kaydedebilir, içeri proje aktarabilir veya projenizi istediğiniz formatta dışarı aktarabilir, telefondan yapmış olduğunuz taramayı aktarabilir, ayarlar kısmına girebilir veya programdan çıkış yapabilirsiniz. Tools kısmında ise kamera açılarını değiştirebilir, ekran modunu, proje modunu değiştirebilirsiniz. Edit kısmında az önce bahsetmiş olduğum düzenleme ve geliştirme seçeneklerini göreceksiniz. History kısmında ise yapmış olduğum işlemleri görebiliyorum. İşte her şey bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.